Merhaba arkadaşlar. Bu çikolatayı açıyorum. Çok merak ettim. Sizinle açmak istedim. Bakalım, şuradan açılıyormuş sanıyorum. Açalım. Şiş neymiş? Karamelli ve bitter mi acaba? Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Aa, çok güzel. Ay, bunu açacağım önce. Deneyeceğim sizin için. Bu kalpli. Godiva çikolata. İndirime girmiş bu arada. Aa, bu da böyle kalpli ve aslanlı. Dıt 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 dıt. Çok beğen. Bakın tatlarına bakalım. Evet. İçi böyleymiş. Bir de buna bakalım. Bunun içi de karamelliymiş. Ben beğendim. Alabilirsiniz. Yani bu.